Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından beşinci sınıflara yönelik maarif modeliyle ilgili çalışma kağıtları yayınlandı ve ben de bunları kanalımda çözüm videolarını yapıyordum. Bunların ilk dördünü, ki bu beşincisini kanalımda yaptım ilk dördünü ve bir süre video yapamadım. Biraz hastalık, biraz özel sebeplerden dolayı. Şimdi bunların çözümüne devam ediyorum. Bunların çözümünü ders tekrarı olarak da yapabilirsiniz. Yazılı öncesi çalışıp videolarını da izleyerek e, konunuzu pekiştirebilirsiniz. E, veya yazılıda da hazırlayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikleri desteklemek adına kanala abone olup videoyu beğenir ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Hemen videoya geçelim. Evet, aşağıda kareli zemine en az üç doğru kullanılarak oluşturulabilecek dört farklı çokgen çiziniz. Çizdiğiniz çokgenleri isimlendiriniz. En az üç doğru dediğine göre arkadaşlar şu altı çizilecek bir kısım en az, yani üç de olabilir, dört de olabilir, beş de olabilir. Yani üç olsun ve fazlası da olabilir. Ee, ne diyor? Çokgenler çizin diyor. Mesela en az üç dediğine göre üç ile başlayalım. Şöyle üç tane doğru ile yapacağımız çokgen nedir arkadaşlar? Üçgen. dört tanesini yapsaydım, dört tanesini birleştirdiğim durumda da nasıl bir çokgen elde edecektim? Onu da şöyle yapayım. dört tanesini birleştiriyorum. Şöyle, yani illa düzgün olması gerekmiyor. Gördüğünüz gibi dörtgen ya da bunun beş tanesini bir, iki, üç, dört ve beş. İşte bu da beşgen oldu. Ve bunun da bir tane de altı tanesini birleştirelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tanesini birleştirdiğimizde ise altıgen oldu. Ee, bunları şimdi e, isimlendirelim sevgili çocuklar. Mesela üçgene başlayalım. Şu noktaya A noktası, maviyle yazayım sanırım daha iyi. A noktası, şu noktaya B noktası ve bu noktaya da C noktası diyelim. Ee, diğerine de K, L noktası, M noktası ve de N noktası diyebiliriz. Beşgene geldiğimizde bunu da P, R noktası, S noktası, P, R, S, T, T olsun. Bu da U olsun mesela. Altıgene geldiğimizde e, şuradan mesela V noktası, Y noktası ve de Z noktası, T noktası, U noktası ve de şuraya da P noktası diyelim. Dolayısıyla çokgenleri isimlendirip çizimini yaptık. Devamına geçelim. Evet, oluşturduğunuz çokgenlere göre tabloyu doldurunuz diyor. Sevgili çocuklar, biraz önceki oluşturduğumuz dörtgenleri burada şimdi kenarına göre, çokgenine göre yazacağız. İlk çokgenimiz neydi? Üçgendi. Ben bunların notunu aldım. Sürekli diğer sayfaya git gel yapmamak adına. Üçgenin kenarları neydi arkadaşlar? A B kenarı, A B kenarı, başka A C kenarı ve de B C kenarı görüyorsunuz. Kenar sayısı üçgen olduğu için üç tane, köşe sayısı üç tane, iç açıları A açısı, B açısı ve de C açısı sevgili çocuklar. Ve iç açı kaç tane var? üç tane var. Gelelim diğer çokgenimize. O çokgenimizin adı da dörtgendi. Dörtgen. Bunların kenarları K L kenarı, K L kenarı ve de L N kenarı, L N kenarı ve de K M kenarı ve de M N kenarı. E, kenar sayısı dört tane, köşe sayısı da dört tane. İç açıları da bu köşedeki açılar sevgili çocuklar. K, L, M açısı ve de N açısı diyoruz. Tabii ki iç açı sayısı da dört tane. Gelelim beşgene. Yani diğer bizim çokgenimiz beşgen. E, kenarlarını sırayla yazalım. P R kenarı. Kenarlar bir doğru parçası olduğu için şöyle kapatıyorum çocuklar. Dolayısıyla böyle yazmamın sebebi bu. Ee, R S doğru parçası, yani R S kenarı. Onun dışında S T kenarı ve de T U kenarı ve de U P. U P kenarı. Kaç tane kenar var? Tabii ki beş tane ve de kaç tane köşe var? beş tane. E, açıları da sırasıyla bu köşelerin her biri açıdır. Yani P açısı, e, R açısı, S açısı, e, T açısı ve de U açısı diyoruz. Kaç tane iç açısı var? O da beş tane. Geldik altıgene sevgili çocuklar. Altıgen. Altıgende de bütün kenarları şöyle hızlıca V Y kenarı, V Y kenarı, Y Z kenarı, Z T kenarı T U kenarı, T U kenarı, U P kenarı, U P kenarı ve de P V kenarı diyoruz. Bunların hepsi doğru parçası. E, kaç tane kenarı olduğunu söylersek beş tane, köşesi beş tane, affedersiniz altı tane, altıgen olduğu için tabii ki de altı tane kenarı, altı tane köşesi, her köşesinde bir açı olduğu için altı tane iç açısı olacak. V açısı, Y açısı, Z açısı, T açısı, U açısı ve de P açısı diyoruz. Ve altı tane açı. Böylece bu tabloyu yukarıda çizdiğimiz çokgenlere göre doldurmuş olduk. Evet. Aşağıda bir cep telefonuna desen çizilerek ekranı oluşturuluyor. Ekranı verilmiştir. Şifre oluşturulan ekranı verilmiştir. Tamam. Bu şifreyi çizmek için ne yapmış sevgili çocuklar? Burada bir çokgen göstermiş. Evet, bu çokgeni şöyle görüyorsunuz. Bakın böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı kenarlı olduğu için biz buna altıgen diyoruz. Pekala. Siz de aşağıda verilen ekranda e, ekranlarda çokgenlerden oluşan desenleri çizerek farklı şifreler oluşturdunuz. Çizdiğiniz çokgenleri isimlendirdiniz. Evet, çok eğlenceli e, bir soru zaten. Sevgili çocuklar, evde muhakkak ailenizde, sizlerin de telefonlarında böyle şifre oluşturacak çokgen soruları görebilirsiniz. Mesela burada birlikte hemen oluşturalım. Şöyle bir şekil yaptığım zaman şunu da şuradan ve şunu da şuradan birleştirdiğim zaman evet görüyoruz ki bu çokgenimizin adı ne oldu? Üçgen, yani bu bir telefonun şifresi oldu. Başka bir şifre işte dörtgen yapabiliriz. Dörtgen yani şöyle, şöyle ve de şöyle ve de şöyle olabilir. Bu çokgenimizin adı dörtgen. Ve de başka bir beşgen yapabiliriz. Beşgen. Bunu da şöyle göstereyim. Şu şekilde gidebiliriz. Sonra iki kenar oldu. Sonra iki kenardan sonra üç oldu. dört, dört ve de beşgen. İşte bu da beşgen oluşturacak şekilde bir şifre oluşmuş oldu. Beşgen. E, bir tane de altıgen yapalım sevgili çocuklar. Şöyle düzgün olması adına doğrumuzu alalım. Altıgen. Şöyle bir, şöyle iki, Şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş ve şöyle altı. Dolayısıyla altıgen oluşacak şekilde bir şifre oluşturmuş olduk. Şimdi gelelim ee, bunu yazalım. Altıgen. Evet, şimdi sekizgen de deneyebiliriz. Şöyle bir kenar, sonra iki, sonra üç, sonra dört, sonra beş, altı, yedi ve de sekiz. Evet, gördüğünüz gibi sevgili çocuklar, burada sekiz tane kenar vardır. İsterseniz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ve bunun adı da sekizgen olmaktadır. Sekizgen. Ee, istersek bir tane de yedigen yapabiliriz. Yedigen çok denk geldiğimiz bir şey değil ama yedigeni de oluşturabiliriz. Mesela şöyle şunları başlayalım. Bir kenar. Ondan sonra şurayı birleştirelim. İki kenar. Şurayı birleştirelim. Üç. Sonra şifremiz şöyle devam etsin. Dört. Örneğin şöyle yana doğru devam etsin. Beş. Şöyle altı ve de şöyle yedi. Evet, dolayısıyla gördüğünüz gibi yedi kenardan oluşan bir telefon şifresi oluşturmuş oldum. Bunun adı da yedigen olmaktadır. Böylece bu soruyu da bitirmiş olduk. Evet, şimdi diğer soruya geçtik sevgili çocuklar. Evet, yukarıda dikdörtgen bölge üzerine doğrular çizerek çokgenler oluşturulmuştur. Buna göre bölge üzerinde oluşan çokgenlerin çeşidini yazınız. Evet sevgili çocuklar, öncelikle bu oluşan çokgenleri renkli kalemle göstermek istiyorum. Ardından da çeşitlerini yazalım. Örneğin şurada oluşturduğumuz şöyle şu üç tane kenarla bir şekil oluşturduk. Kaç tane kenardan oluşuyor? Gördüğünüz gibi bir, iki ve üç kenar. Dolayısıyla buna biz ne diyoruz? Üçgen. Başka hangi çokgenler oluşturabiliriz? Birlikte ona bakalım. Ee, dolayısıyla şurayı silelim. Üçgeni oluşturduk. Başka ne oluşturabiliriz? Mesela dörtgen oluşturabiliriz sanırım. Onu da şöyle farklı bir kalemle yapayım. Şöyle birazcık kalın olsun. Şöyle bakın. bir, iki, üç ve de dört. Dolayısıyla sevgili çocuklar, dörtgen de oluşturabildiğimizi gördünüz. Ona da dörtgen dedik. Dörtgen. Burayı da silelim. Dörtgeni de yaptık. Şimdi beşgeni nasıl oluşturabiliriz? Şimdi beşgeni incelemeye çalışalım. Ee, hemen beşgenimize bakalım. Şöyle. Hı.
Şimdi beşgeni de şöyle bir kenar bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört ve de şöyle beş. Dolayısıyla böyle yaptığımız zaman beşgenimizi de oluşturabildik. Şimdi burayı tekrardan silelim. Altıgen oluşabilir mi? Altıgeni bir inceleyelim. Altıgen. Şöyle baktığımız zaman altıgeni nasıl oluşturabiliriz? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şöylece altıgenimizi de oluşturmuş olduk. Kenarlarını numaralandırayım isterseniz. Ha, köşelerini harflendirebiliriz ya da A, B, C, D, E, F. Yani A, B, C, D, F altıgeni. Dolayısıyla altıgende yapabildik. Dolayısıyla başka da çokgen buradan olmayacaktır. beş numaralı doğrunun silinmesi durumunda bölge üzerinde oluşan çokgen çeşitlerinde bir değişiklik olur mu? Gerekçesiyle yazınız. Hmm, beş numaralı doğru olmasın diyor. Yani onu görmeyelim. Şimdi beş numaralı doğruyu gözümüzden silebilmek için burada beyaz bir kalemle onu yok edeyim. Şöyle beyaz bir kalemle üstünden gittiğim takdirde onu görmemiş oluruz. En azından gözümüzde daha iyi canlanır onun olmaması. Evet, bu durumda baktığımız zaman hangi çokgenleri oluşturabiliriz? Ee, yine üçgen oluşturabiliriz sevgili çocuklar. Şurada üçgeni oluşturabilirim. Ee, dörtgeni oluşturabilir miyim? Evet, dörtgeni de oluşturabiliyorum. Bakın, o beş numaralı çokgeni hiç yokmuş gibi sayıyoruz. Ee, beşgeni oluşturabilir miyiz? bir, iki, üç, dört ve beş. Beşgeni de oluşturabilirim. Ama altıgeni oluşturmak için şurada şu beş numaralı doğrunun şurası bana bir kenar katıyordu. Yani şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı yapıyordum. Şimdi o olmadığı için haliyle bir, iki, üç, dört ve beş oldu. Yani demek ki beş numaralı kenarın olmaması bize e, altıgeni engelliyor. Üçgen, dörtgen, beşgen oluşuyor. Altıgen oluşmadığından dolayı çeşit, çokgen çeşidi çeşidi azalır.
Evet, burayı da böylece bitirmiş olduk. Şimdi gelelim. Evet sevgili çocuklar, gözlem formu öğretmeninizin sizin yaptığınız çalışmalara göre gözlemleyip doldurması gereken kısım. Böylece bu çalışma kağıdını da bitirmiş olduk sevgili çocuklar. Bugün yaptığımız çalışma kağıdı neydi? Tekrardan bakacak olursak beş, üç, beş yani birinci temanın, birinci temanın beşinci kağıdı ve diğer altıncı ve yedinci ki gelecek. Aynı zamanda ikinci temaya da hemen geçmeyi düşünüyorum en kısa sürede. Ee, siz de bu tür videoları desteklemek adına beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.